<laughs> Ne size ne söyle.
Hey çocuk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tozkoparan İskender'in şarkısını söyleyecek arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hey çocuk, sana bir şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak, kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Dur. Ve dinle. Geliyor Kasırga. Bak geliyor şarkısından kimse duramaz karşında. Bir kere söyledim demem bir daha ezer geçersen trafik fırtınası. Kasırganın kuralları yoksa biçer kuralları. Karşı koyma bebeğim. Seni fena üzeri üstüne dizim.
Atan tutan çoktur ama içi boştur. Mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur.
Çok kapılar, çok kapılar.
Toz kaparan, toz kaparan.
Verme
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.